Diğer el bela at aga, sana Instagram'da 20K'lık hesap vereceğim, yemin ederim.
Senin hileyi diyorum. Sistem otomatik algılıyor mu?
Yok, benimkini algılamaz.
Sen karşıda hile olup olmadığını görüyorsun galiba.
Ben mi?
Beni bosslar.
Seni bosslarım.
Sana zahmet şu soktuğumun hilesini aç da bize yerlerini göster ya.
Alo.
Kanka senin atanı kitabını.
Niye seviyorsun birader? Ben hile miymişim acaba?
Kafası atar ve gerekeni yapar.
İki tane şanslı arkadaşımıza 1450 VP hediye ediyorum. Şu anda başladı ve mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. 12 saattir uğraşıyorum çünkü. Şimdi ben size bir şey açıklamak istiyorum. İzin veriyor musunuz?
Hayır.
Ben hileyim. Haberiniz olsun.
Hile misin?
Evet.
Niye kullanıyorsun?
Hoşuma gidiyor, zevk alıyorum. Bugün de size maç kazandırmaya geldim buraya. Hazır mısınız?
Senin bence canın sıkılıyor muhabbet etmek için.
Girelim Reyna beraber biraz.
Ne?
Efendim?
Ne diyorlar? Oğlum mal mısın? Ban mı yemek?
Olur gireriz. Yok. Adam girmek istiyor sana ne? Allah Allah.
Ban yesem olacak kanka oyundan.
Adam diyor ki beraber girelim mi dedim. Ne?
Tamam.
İkinci kilimi de aldım, güzel. Yemin ediyorum hile mükemmel çalışıyor ya. İşte bu be. Verdiğim paraya değdi sonunda.
Parayla mı aldın?
Evet, parayla aldım. 10 dolar.
Peki ban yeme riskin var mı o hilede?
Bisik bilmiyor.
Abi gerçekten mi? Ha?
Artık bir sonraki.
Senin hileyi diyorum. Sistem otomatik algılıyor mu?
Yok, benimkini algılamaz.
İptal oluyor diye biliyorum da bazı hileler.
Yok yok, bizim hile sağlam olduğu için pek algılamıyorum ben.
Sen karşıda hile olup olmadığını görüyorsun galiba.
Ben mi?
Görmüyor musun?
Değil işte, değil, değil, değil. Cici kardeşim değil.
Ne kadar kalpsiz.
Kroxy hileyim, kitler misin? Bak şimdi nasıl bir kitleyecek mi çok merak ediyorum.
Ben bunu ana bacı gitmez miyim?
Bakalım demir oyuncular hile olmadığım halde bana hile diyecekler mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Nasıl bir izlenim olacak? Bakalım işin sonunda hile mi diyecekler yoksa kol mu diyecekler merak ediyorum. Hileyi sen neye yayın aldın? Bir şey sormak istiyorum. Hiç maçınıza hile geldi mi?
Yok.
Bence ben Türk albay olarak senden daha çok leş alacağım.
Leş mi alacaksın?
Çünkü fazla güven iyi bir şey değil.
Okey, hileyi fulluyorum ben. Ben kendime güvenmiyorum, hileme güveniyorum.
Fulle bakalım.
Tamamdır.
Bakalım ne olacak.
Kilimi aldım şimdi. Bunların bir ölmesi gerekiyor ki beni bir izlesinler. Cross kullanmayacağım bu arada arkadaşlar kesinlikle.
İlk asistini benden aldın Reyna.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Bak şimdi onu vuracağım. Onu da vurdum direkt. İki tane kilimi aldım. Bakalım bela geliyor mu? Çok merak ediyorum. Nerede diğerleri? Jet. Bak cross'um yok. Güzel. 3 kill aldık. Şimdi gelin adamların yerlerini söyleyeceğim size. Sadece beni takip edin. A oynayalım. Gelin hep beraber.
E sen bize adamları yerine söylersen sen nasıl 45 alacaksın? Ortalama ben her an 2 kişi alsam 3 ile çarpsak sen 3 çarpı 13 ortalama 20 el oynarsak.
Senin kafanı
Şimdi bir tanesi pikliyor. Hemen yakında gizli pikliyor. Dikkat edin. Kapalı pikliyor. Gel benimle. Attım körü.
Bize böyle işaret
İlk kilimi aldım bak orada bir tanesi. Gel gel gel. Bunu ultimi açacağım.
Bu da burada. Neon üstünde bir tane var, geliyor. Ah var ya, kafayı yiyeceğim. Mid'den bir kişi pikliyor, dikkat edin.
Kanka hangi hileyi kullanıyorsun?
Hile nes bir şey. Bilek nokta eksi. Aslında öyle bir hile yok. Bilek nokta eksi koy, bilek eksi oldu. Şimdi eğer bu da ölürse 1v5 kalacağım ve bana hile diyecekler. Çok istiyorum bunu.
Ya siktir amına kodum.
Arkamdan geliyorlar. Sorun yok. Problem yok. Onu da vuracağım. Hiç problem değil. Bekle bekle bekle.
Allah valla.
Bekliyorum. Oğlum cross'um yok ya. Cross'um cross'um. Benim şurada şöyle bir taktiğim var. Bak Spike'ı buraya kuruyorsun. Yüksek bir ihtimalle main'den gelecek veyahut da pazardan gelecek.
A few moments later.
Önümde şu an. Bak.
Bıçak atsana.
Kalite tecavüz.
<laughs>
Ananı sikeyim.
<laughs> Şu an sövüyorlar aga sana.
Dur hile açıyorum, bekle.
Aga sağlam bir şey verseydin iyiydi amına. Tam yer, tam konu.
Senin amına koyayım. Asistleri hep ben yaptım.
<gasps>
Sana zahmet şu soktuğumun hilesini aç da bize yerlerini göster ya. Adamlar bizi...
Bak şimdi bu el tam yerlerini söylüyorum. Hazır mısınız? Bak Neon dikkat et. Bir tanesi burada. Diğeri şu kutu arkasında, diğeri de şuradan şu kapısında bekliyor, haberiniz olsun. A'da 3 kişi var şu an. Tekrardan ölmelerini bekleyeceğim. Ölürlerse bizim için daha iyi olur. Lan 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 lan.
Çıkmasaydın iyiydi ama.
O da orada.
Ay tek yedi.
Piklerse vuracağım onu. Güzel. Tamam, Reis de orada. Arkadaşlar scope açmak zorundayım. Yoksa bunları hayatta vuramam. Bu ne yapıyor lan? Çekemedim. E'ye bastım. Allah'ım bu oyun ne böyle?
Neden adamların nerede olduğunu söylememeye başladın? Yanına oynayacağım.
Adam şu an hile olduğuma inandı. Bak ilk killimi aldım. Şimdi bir tanesi orada. Allah'ım ölüşüme bir bakar mısın? Bak şimdi bizde bir tane jet var. Çocuk yüksek bir ihtimalle şu an AFK. W'ye bir şey koymuş. Sürekli böyle böyle oyundan düşmüyor. Ama şu an mesela oyunda toplam 20 round geçti, 50 kill aldım. Ve harici olarak iki tane AFK'mız var Jet'le beraber, Sage de AFK.
Şeyin internet bir kesildi abi evde. İnternet kafeye geldim.
Şaka yapıyorsun. Sırf bu oyun için mi?
<laughs> Amına koyayım ranktan mı? Ananı sikeyim 53 kill ne? Aga taşak geçiyorsun 53 kill ne amına koyayım ya. Ben seni raporlayacağım ya.
Beni mi raporlayacaksın diye?
53 kill ne amına koyayım.
Ama karşı takım cidden raporlar seni. Amına koyayım 53 kill almışsın, hile olduğunu anlarlar yani.
Karşıda olsan beni rapler miydin, raplemez miydin? Doğru söyle.
Aga herkes seni rapler amına koyayım, ciddi ciddi bak. Çünkü 53 kill ne yani? Hile gibisin. Diğer el bela at aga, sana Instagram'da 20 kalık hesap vereceğim, yemin ederim.
Gerçekten mi? Tamam bekle. Şimdi bela atacağım.
Tamam bela atacağız. Hepimiz duracağız aga. Çıkın.
Tamam.
Neon geri gel.
Gerçekten verecek misin peki?
Yemin ederim vereceğim.
Okey.
Evet.
Alıkoyulacağım. Ananı hayır! Hayır! 63 kill ve maç bitti. Veriyor musun Instagram'ı?
Veriyorum.
Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları
Beni bosslar mı?
Seni bosslarım.
Tamam ghost skin atayım ben sana, gel.
Ghost skin'i var mı? Çok iyi olur vallahi ya, bakayım.
Fatih var.
Oo tamam, benim adamımsın sen. Hiç problem değil, hiç problem değil. Şu andan itibaren özel karışımımın.
Nereye gidiyorlar?
Reis hiç inanamadım hile olduğunu ama.
Benim bu işe el atmam lazım. Amına kodum.
Bizim zaten hilemiz var ya, bizi taş.
Aa körüm.
Hilen iyiymiş lan. Yukarıda bir tane var daha.
Dur izleyeceğim dur.
Uy, bu hile bak.
Evet,
Ah beyle. Ya yanlışlıkla taba bastım biliyor musun, tam dışarı.
Baba bak ben delirtme.
Aa ne? Ben bir körüm.
Hileli lan.
Galiba tahminlerime göre şu an karşıya Smurf geldi iki tane.
Bence Immortal üstün Rey. Ya da Radiant. Al. Vandal.
Aga biz gümüşüz amına koyayım, Immortal bize ne yapıyor?
B main'den geliyorlar şu anda.
Ananı sikeyim maçta elektriği.
Ne onun ultisi olmaz. En korktuğum şey.
8 mermim var.
Ay.
Ben buranın demir elo veyahut da bronz elo olduğuna inanmıyorum ya. Öyle bir vuruşlar var ki Immo Elo'da yemediğim vuruşlar bunlar. Yücelik'te falan yemediğim vuruşlar. Herif geliyor.
Ana senin amına gözü.
Oğlum adam
Ses geliyor mu?
Adam hile olduğumu zannetti, bana istek gönderdi, direkt kabul ettim. Bakalım ne olacak, dur.
Kanka bir konuşsana.
Alo.
Kanka senin atanı kitabını.
Niye seviyorsun birader? Oğlum adam bir saniye bir daha çağıracağım. Yiğit adam ne yaptı biliyor musun? İstek gönderdi bana. Gruba geldi sonra küfür etti çıktı. Ve sildi şu an beni de. Aa, ne kadar ayıp bir cümle. Ne kadar ayıp. Ben hile miymişim acaba? Ben şu an bu maçı çevirebilir miyim?
Çeviremem. Hadi aç bakalım hileyi.
Panik yok, panik yok, no panik, bekle.
47. Hamamda biri. O da 37 idi, B'deydi.
Bekle.
Helal. Ananı sikeyim, adama bak.
İşte hilenin gücü.
Hile değildi ki ne?
Hile değil mi?
Yo normal oynayışın mu senin?
2-11 maç kaybederken bizim mutluluk sevinçleri kamera yansıyor.
Amına Murat Gil'in damına anayınamın.
Ha! Ama hayır.